Ve gerçekler var. Ama çok kısa bir özetini 2 dakikada yapmak istiyorum.
Buyurun.
19 Mart sabahından itibaren yalana, iftiraya, karalamaya nasıl başladılar? Dediler ki mesela hemen yandaş kanalları açtığınızda il binasının satın alınma görüntülerini servis ettiler. Ta 31 Mart'tan önce evet, evet, Para Kulesi başlığıyla il binasının satın alınma görüntülerini servis ettiler.
Para Kulesi başlıklarıyla.
Hemen o görüntülerle beraber itibar suikastı. Sanki o görüntüler yeniymiş gibi toplumda bir algı oluşturmaya çalıştılar. Aslında o görüntüler il binasının satın alınma görüntüleri, bir tuğlada sen koy kampanyası üzerinden toplanan bağışlar. İki, dediler ki hemen yalan söylediler. Lüks bir konutta İmamoğlu'nu gözaltına aldık dediler. İBB'ye ait bir alan daha önce bir vakıfa peşkeş çekilmiş. Ekrem İmamoğlu onu o vakıftan almış, İBB bünyesine katmış başkanlık konutu. İstanbul Planlama Ajansı'nda da villalar vardı, havuzlarda güzel güzel bazı belediye başkanları yüzüyordu. Orası neye dönüştü? Bir bilgi havuzuna, bir bilgi üretme merkezine dönüştü. Başka bir yalan, efendim usulsüz ihaleler yapıldı diye sürekli ekranlarda döndürdüler. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'li belediyelerin bütün müfettiş odaları sabahtan akşama kadar dolu. Sayıştay defalarca denetlemiş. Mesela özellikle Medya AŞ üzerinden ne yaptılar? Usulsüz ihaleler var dediler. Ya Medya AŞ ile ilgili Sayıştay denetimleri var. Müfettişler her gün orada, bir problem yok. Bir sıkıntı yok ama hemen algıyı yönetmek için yalan, iftira, karalama. Bir başka şey, efendim terör örgütüne yardım etti. Hatırlarsanız daha önce de ne demişlerdi? 700 terörist çalışıyor İBB'de demişlerdi. Bu 700 teröristin kim olduğunu bir türlü göremedik. 41 kişi yargılandı. Hepsi beraat etti. O dönemin İçişleri Bakanı dedi ki siyasi olarak biz onu yapmak zorundaydık dedi. Aslında terörist falan çalıştırmadığı İBB'nin anlaşıldı. Bir başka yalan, İstanbul Planlama Ajansı verileri manipüle ediyor dediler. Bir kere İstanbul Planlama Ajansı'nın Buğra Gökçe mesela o yüzden tutuklu. İstanbul Planlama Ajansı'nın verileri İstanbul Ticaret Odası'nın verileriyle örtüşüyor. Ortada bir manipülasyon varsa onu da TÜİK yapıyor. Bunu da herkes gün gibi biliyor. Bir başka şey 1388 hayal, bitireceğim şimdi bu yalanları ve gerçekleri. Bir başka yalan, 1388 hayali konser yaptılar dediler. Tamamen yalan, gerçeği nedir? Pandemide dijital sahne, dijital konser, fiziksel konserler 5535 sanatçıya destek olundu. Sanatçılar çok zor günler geçirdi ve İBB onların yanında oldu. Bir başka şey yalan mesela, gizli tanık. Gizli tanık ifadeleri duydum, öyle olabilir, öyle işittim gibi ifadeler. MASAK raporu, efendim haksız mal edinimi falan. 1980'den beri iş yapan bir şirket ve İmamoğlu'nun mal varlığı bütün seçimlerden önce kamuoyuna açıklanıyor. Beylikdüzü'nde 13 tane daire diye aynı zamanda Beylikdüzü Belediye Başkanlığı da Ekrem Başkan içine katarak gözaltına alıp tutukladılar.
Kovuşturmaya yer yok kararı var 2020'de. Suç unsuru yoktur kararı var 2023'te. Soruşturma izni yok kararı var. İlgili yargı kuruluşlarının yine 2023 yılında. Ama ne yapıyorlar? Yalanlarla, iftiralarla, karalamalarla Cumhurbaşkanı adayımızın itibarını zedelemek istiyorlar. Tarihe burada bir not düşmek isterim. Son cümlem şudur bu konuda, bu yalanlar ve gerçekler konusunda. Bugün tarihe bir not düşmek isterim. 19 Mart'ta demiştim ki yalanlar ve iftiralarla itibar suikastine girişecekler demiştim. 15 sayfayı size teslim ettim. Orada yalanlar ve gerçekler var. İncelerseniz çok memnun olurum. Kısa bir özetini de anlattım size. Şimdi yeni bir şey duyuyoruz. Hem de bir iki noktadan duydum. İnsanlar gelip bana dediler ki, bakın dediler, sizin partinizdeki siyasi aktörlerle ilgili, önemli aktörlerle ilgili yapay zeka üzerinden söylenmeyen sözleri söylemiş gibi gösterecekler. Konuşulmayan şeyleri telefonda konuşulmuş gibi, söylenmeyen sözleri söylemiş gibi gösterecekler. Bunu da yapay zeka ile yapacaklar. Yani bir noktadan geldiğinde ya işte böyle diyordur, başka bir noktadan gelince bunu biraz düşündüm. Yapabilirler mi? Yapabilirler. 2023 seçimlerinden önce montaj videolar üzerinden terör örgütleriyle CHP'yi ilişkilendirenler, sonra da çıkıp televizyon programında o montajı itiraf edenler her şeyi yapabilirler. Tekrar ediyorum, tarihe bir not olsun. Yarın Cumhuriyet Halk Parti'nin önde gelen aktörleriyle ilgili ya da Türkiye siyasetinin önemli aktörleriyle ilgili bir takım telefon konuşmaları, bir takım görüntüler vesaireler servis edilebilir diye.
Üretilmiş diyorsunuz siz bunları. Üretilmiş böyle servislerle karşı karşıya kalabiliriz. Bunun duyumunu mu alıyorsunuz?
Servislerle karşı karşıya kalabiliriz diye duyumlar alıyorum. Bu yönüyle tarihe bir not düşmek istiyorum. Son olarak şunu söylüyorum. Eğer bir kişi evet ben bunu konuştum demiyorsa o onun sözü değildir. Yani eğer onu sahiplenmiyorsa o onun sözü değildir. Buna yönelik bir takım duyumlar alıyoruz. Yapay zeka ile bir takım içerik üretilerek, bir takım montajlar yapılarak yine CHP'lilerin itibarını zedelemeye yönelik bir takım girişimler yapılacağına yönelik duyumlar alıyoruz. Ve burada sizinle birlikte tarihe bu konuda bir notu düşmek istedim.
Efendim şimdi bir